Selamun aleyküm arkadaşlarım. Bugünkü konumuz uzatma harfi olan elif. Uzatma harfi olan elif hareketsiz olarak gelir ve kendinden önceki harfi bir elif miktarı, yani parmağımızı veya kalemi indirip kaldırıncaya kadar uzatmaktır. İnce harfleri E A arasında, kalın harfleri de A sesiyle uzatır. İnce harfleri hiçbir zaman A sesiyle kalınlaştırmıyor. Kâne, H, B, H harfi bazen hırıltılı bir şekilde çıkar. H, B, K, B. Gaf harfi kalın bir harf. G, K olarak ince okunmuyor. A sesiyle kalın okunur. K, B, Z, T. Burada Z harfi peltek okunur. Z, T, N, S, F, M, K, M, L, H, L, N, F, L. Lam elif harfi ince bir harf. Uzatılırken E A arasında bir sesle uzatılır. F, L, Esabe. Sat harfi kalın bir harf. Daima A sesiyle okunur. Ve burada sat harfi bir elif miktarı uzatılıyor. Esabe. Arkadaşlarım, bir harften sonra uzatma harfi gelmiyorsa o harfleri uzatmayın. Bakalım eliften sonra bir uzatma harfi var mı? Yok. Sat harfinden sonra bakın hareketsiz elif gelmiş. Yani uzatma harfidir. O yüzden sat harfi bir elif miktarı uzatılır. B'den sonra bir uzatma var mı? O da yok. O zaman sadece sat harfini uzatıyoruz. Esabe, da'ame. Da harfi kalın bir harf. Da'ame, emame. İnce harfleri örneğin ma olarak kalınlaştırmayın. Emame, beyene, erade. Ra'nın harekesi üstün olduğu için ra olarak kalın okunur. Dal harfi ince bir harf, üstün geldiğinde D olarak ince okunuyor. Erade, fetebe, nehera, mekame, veseka. Burada S harfi ince, aynı zamanda peltek okunur. Fedalle, katele, hacera, ahede, berake. B harfi incedir. E A arasında bir sesle uzatılır. Ba yapmıyoruz arkadaşlarım. Berake, ceveze, medabe, Ma kâne, ma zâga, ma zâde, ma kâde, fehânete. Hem ha harfi hem de T harfi bir elif miktarı uzatılır. Fehânete, tezâhera. Z harfi kalın, aynı zamanda peltek okunuyor. Daima A sesiyle okunur. Tezâhera, esabehe, sâdetene, cahedeke. Arkadaşlarım böylece bir dersimizin daha sonuna geldik. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.